Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli YouTube kanalımızın izleyicileri. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.